Bugün cinle ilgili sorunlarda iki noktayı düzeltmemiz lazım. Birincisi, insanlar sanki ölümmüş gibi bir cin sorunu oluştuğunda sanki ölüm imiş gibi korkup teslim olmaları yanlış. Çünkü bu dünyada Allah ölüm hariç çaresiz hiçbir şey yaratmamıştır. Çaresiz hiçbir şey yaratmamıştır. Çaresi olmayan hiçbir şey yaratmamıştır Allahu Teala. Aklımızı başımıza alalım. Peki çaresiz dediğimiz şeyler nedir? Henüz keşfedemediğimiz çarelerdir. İnsan uğraşacak. Geçen seneye kadar 100'ü bulunmuştu. Bu senede 50'si bulunacak, 150 olacak. Keşfedecek. İnsanın vazifesi bu. Keşfetmek. Yorulacağız. Birincisi, sanki cinler bir insana musallat olunca artık insanın çaresi yok. Oturup ölümü beklemesi lazım. Düşüncesi asla akla uymadığı gibi asla İslam'a da uygun değildir. Bir defa cinler Allah'ın ayetleri karşısında dayanamaz mahluklardır. Samimi bir Müslümanın okuduğu Ayet-el Kürsi cin dünyasını harap edebilir. İşin içine para karışır, pul karışır, ihlassızlık karışır da Kur'an'ın tamamını okusan da bir fayda etmez. Ama beni cin çarptığına göre, cinler musallat olduğuna göre bu dünyada yerim kalmadı diye düşünen birisinin gerçekten yeri kalmamış olur o zaman. Bu birinci nokta. İkinci nokta kardeşlerim, ciddi bir şekilde sömürülen bir konudur cin konusu. Bunu şimdi izah edeceğim. Nasıl sömürülür? Bir, ben geliyorum ya da birisi geliyor. Şunu görüyor musun? Görüyoruz. İşte bunun içine şu kadar cin sıkıştırdım. Ben elimi daldım çıkardım mı buradan? İşte bu cinin gırtlağını sıktım. Deme yahu. Göster. Bak. Ne gördün? Hiç. İçi cilalı, sıvanmış bir küp. Görmüyor musun cinleri? Görmüyorum. Bir daha bak. Bak bak bak, görmüyor musun? El sallıyor sana, görmüyor musun? Ha, gördüm gördüm. İşte bu. Tuzak bu. Kimsenin bir şey gördüğü yok. 40 kere gördün dedin mi gördüğüne inanıyor. İnsanız, zayıfız, çaresiziz. Cinler var. İnkar edenin imanında sorun olur. Allah muhafaza buyursun. Melekler yok demek gibi bir şey bu. Ama benim bu hayatta yıllardan beri gördüğüm şey, cin denen 100.000 olaydan 2 tanesi, 3 tanesi cinle ilgilidir. Gerisi psikiyatrik vakalardır. Umumiyetle de psikiyatrlar, al bu ağrı kesiciyi, kolun mu ağrıyordu 15 gün sonra geçer diye bir Doktorun tavsiye ettiği gibi ilaç tavsiye edemediklerinden, yani bildiğimiz kadarıyla mesela derin bir psikiyatri vaka aşağı yukarı 9 ay sonra tedavisi sonuç veriyor. 9 ayda insanlar kalp ameliyatı oluyorlar, spor yapmaya devam ediyorlar ondan sonra. 9 ayda yeniden ayağa kalkıyor insanlar. Halbuki psikiyatri vakalarında en erken 9 ay sonra ilaçlar yavaş yavaş tesir etmeye başlıyor. Yani psikiyatrik vakalarda süre çok uzun. 5 yıl, 10 yıl tedavi gerektiği olabiliyor. Bu da Allah-u Teala henüz bu bilim dalına, tıbbın bu bilim dalına bu kadar kapı açtı. Belki 20 sene sonra insanlık bugünkü kardiyolojiden çok daha güçlü bir psikiyatrik uygulama, tedavi yöntemi görecek. Allah bilir. Öyle olur dileriz inşallah. Yani ilaçla tedavi olsun. Şimdi uzun sürünce bu tedaviler, bir de hastane masrafı, özel doktor masrafı, gidiyorsun sıra bekliyorsun, 20 gün sonraya gün veriyor. Bütün bunların toplamından psikiyatrik vakalar sanki tıp tarafından hiç çözülemiyor. Bu niye çözülemiyor? Çünkü doktorlar cinlerle uğraşamıyor deyip kabahati cinlerin üzerine atan bir anlayış var. Bir de işte bu küpü gösterip bak çözdüm, bunun içine attım. Bunun içine attım diyen insanlar doktorun aldığı 500 lira muayene yerine 20 lira aldıkları için ucuz Çin malı tabak daha kolay satın alındığı gibi insanlar bu tip yöntemlere başvuruyorlar. Sonra ben gidiyorum. Ya sen bana bunun içinden cinleri göstermiştin ya, bak o yanlış çıktı. Seninki büyük cinmiş. O burada. Burayı kapattım, bak buradan çıkamıyor. Buradan kaçtı hain. Buradan yakaladım. Ya kardeşim ha bu ha bu işte, sen düzelt şunu. Düzelteceğim. Bir daha gel. Sen geçerken onların ayağına bastın. Onun için gene geldi kızdırdın onları. Benim anlamadığım, görmüyorum. Nasıl olsa ben anlamıyorum, görmüyorum. Küçük çocuğa öcü hikayeleri, peri masalları anlatır gibi anlatılıyor. Var, sömürüsü kendinden 100.000 kat fazla var.